Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere arkadaşlar M S P'nin en büyük çekilişlerinden birini yapacağız. Ee, ilk öncelikle ilk şart arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemek, çünkü videoyu sonuna kadar izleyin. Bak tam sonuna kadar arkadaşlar, bitene kadar zaten üç dört dakika olacak. üç dört dakikanız yoksa arkadaşlar videoyu terk edin her neyse. Şimdi e, kazanacağınız şeyler on beş, on beş kişiye tebrik arkadaşlar. Yani e, bunu hesapladım, beş yüz diamond falan harcayacağım. beş yüz diamond, dokuz yüz kırk dört diyen var şu an. E, bu iki hafta, yani iki hafta sonra açıklanacak arkadaşlar. Yani yirmi birinde açıklanacak. Yani yirmi bir, iki hafta süreniz var arkadaşlar. Ee, on beş kişinin istek listesini alacağız. Farklı hesaplardan alacağım çünkü bir tane hediye veremiyorum. Yani şimdiden istek listenizi doldurun. beş kişiye elli bin star coin'lik kıyafetten vereceğim. Ee, inşallah kızlar kazanır çünkü kız hesabımda bayağı var. yedi tane var kız hesapta şeyden. Ee, erkeklerden kaç tane kalmış? Erkekten bir tane kalmış. İnşallah kızlar kazanır. Olmazsa erkeklere veririm. Yani olmazsa da alırım zaten. Ee, yirmi beş kişi arkadaşlar arkadaşlık isteği atacağım. Arkadaş olmayanlar için, yani arkadaşlığı olmayanlar için yan çarına da, yan çarınıza falan da atabilirim. İstediğiniz bir arkadaşın adını söylerseniz ona da atabilirim. Ee, bir kişiye de bir, bir tane bir aylık Star V I P sertifikası arkadaşlar. Ee, inanmayanlar olacak. Ee, aldım onu, para biriktiriyordum zaten. Bayağıdır söylüyorum arkadaşlar. Param yok falan diyordum. Şimdi onun için para biriktiriyorum. Yayında olanları falan bilir. Ee, hele şükür bir aylık Star V I P'i aldım arkadaşlar. Onu da size vereceğim arkadaşlar. Ee, bunlar yani arkadaşlar. Şimdi, şimdi şartları söylüyorum. En önemli yapmanız gereken şeyler. İlk öncelikle ben bir yan hesabıma geçeyim. Yan hesabınızdan yap, yan hesabımdan yapmanız gerekenleri söyleyeyim. Arkadaşlar ilk öncelikle yapmanız gerekenleri söylüyorum. Şunları ben bir kapayım. He, şimdi sizde büyük ihtimal böyle olacak yeni gelenler için. Şimdi kanala abone oluyorsunuz arkadaşlar. Bak abone oldu. Sonra burada zil işareti var arkadaşlar. Zile bir kere tıklıyorsunuz. Buradan bu kanalda böyle bilmem ne işte. Bunu açıyorsun, kaydete tıklıyorsun. Telefon da aynı şey arkadaşlar. Sonra buradan çekiliş videosu olarak düşünün. Siz tabi bu videoyu beğenmeyeceksiniz. Çekiliş videosu olarak düşünün bunu. Sonra bu videoyu beğen var arkadaşlar. Bunu beğeneceksin. Yoruma M S P adını, yani M S P adım e, işte mesela xmertinx tamam. E, aşağıya da tüm şartları yaptım diyeceksiniz. Birazdan tüm şartları söyleyeceğim. Şimdi ikinci aşama. İkinci aşama ise arkadaşlar hemen xmertinx var arkadaşlar. E, xmertinx. Arkadaşlar bir kere imza veriyorsunuz. Bir tane imza verebiliyor, veriyorsunuz. Sonra arkadaşlar profile giriyorsunuz. Bak, imza vermek şart. Çünkü mesela kazanan kişinin mesela arkadaşlar yoruma yazan mesela şu kız M S P adını yazmış değil mi? Nerede bir tane adını yazan var mı? Mesela tamam, Winner Boy arkadaşlar. Winner Boy mesela. O kazandı. Bakıyorum böyle.
Oha, hesap varmış. Ee, bakıyorum imza vermiş mi mesela? Vermemiş, tamam, elendi. Böyle arkadaşlar, yani imza vermek şart. Yani onu vermezseniz olmaz arkadaşlar. Şimdi profile giriyorsunuz. Ee, şu son yaptığım iki durumu beğenseniz yeter. Sonra işte destek olun arkadaşlar. Kısaca destek olun. Şu fotoğrafları beğenin. İşte fotoğrafları beğenmenize gerek yok hatta. Filmi, bu filmi izlemeniz şart arkadaşlar. Son filmden iki üç tanesini izleyin işte. Bir tanesini falan izleyin. Artbook'ları beğenin. E, look'ları beğenin arkadaşlar. Birazdan yeni look yapacağım. Onu beğenirsiniz arkadaşlar. E, işte arkadaşlar çekiliş şartları bu. Ve de son bak. Son şart arkadaşlar. Son şart bak. Buraya e, YouTube'de e, xmertinx YouTube'de e, çekiliş M S P M S P çek, çekilişi yapıyor. Bunu yapacaksınız arkadaşlar. YouTube'da M S P çekilişi yapıyor. Olmadı. E, xmertin xmertinx YouTube'de M S P çekilişi yapıyor. Hemen bak. Ben size yorumlara yazarım. Bunun aynısını xmertinx YouTube'de arkadaşlar sansürsüz bir halde yazın. YouTube'da veya YouTube'e M S P çekilişi yapıyor, hemen bak diyeceksiniz. Tamam, bu kadar sondu arkadaşlar. Bu şartlar sondu. Ee, ister, isteyenler paylaşsın arkadaşlar. Ee, paylaşanların arkadaşlar videoyu paylaşanlar yoruma şunu yazsın. Hani e, e, X, e, M S P adım xmertinx, e, tüm şartları yaptım. Bir de e, videoyu nerede paylaştınız? Mesela WhatsApp'ta arkadaşlarımla paylaştım. Bu paylaşanların adını iki kere alacağım arkadaşlar. Adını çekilişe iki kere alacağım. Canlı yayında açıklayacağım zaten. Canlı yayında görürsünüz. Ee, böyle yapanları iki kere ama bak arkadaşlar paylaştığınız, hani ben soracağım eğer paylaşmadıysanız hani böyle bakacağım, link diyeceğim, hani nerede paylaştın diyeceğim, bakacağım. Eğer paylaşmadıysa e, çekilişten iptal edecek, kanaldan banlanacak. Yani yalan atmayın. E, her neyse çekilişlerin sonları arkadaşlar bu kadardı. Yani videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.